Evet arkadaşlar, şimdi buradan iniyoruz. Gidiyoruz Mehmetlerin yanına. Ne varsa artık. Ne yapıyorsunuz? Kavga. <laughs> Aa, ay. Ay var. Ay çok güzel. Yunus. Hadi gel bakalım. Ya hadi Yunus gel. Oh. Uf. Neyse babamın yanına gideceğim. İyice sıkılaştı burası. Ya kamera aç. Açmışım ya. Ay göklerde benim resim çıkıyor. Ay. Ya tu ya burası gölgelik. Geldik diye. <laughs> Çok güzel göklerdeyim sanki. Cami var, ev var, Yunus var. Acaba iddiayı kazandım mı kaybettim mi? Acaba kazandım mı? Geldim mi acaba? Şimdi gelmiştir ya. Acaba kazandım mı kaybettim mi? Anne! Anne sence iddiayı kazandım mı? İddiayı sence kazandım mı?
Ne iddiası?
Anne Yusuf'la iddialaştık dedik. Eğer ben ilk eve gelirsem ben kazanırım, sen gelirsen sen.
Ya ben ne bileyim hanginiz izleyece gelmişsiniz?
Bilmiyorum.
<laughs> Yüce sana ne?
Hiç camdan görmedim ya.
Yok ne bileyim.
Camdan izleyecek.
Her roja camdan zaten yüzü gel bacar almıyor ne bir gel var ya olsa ya. Daha var ya var. Nihal makati Yunus'a bak değerli milleti değerli leşi.
Yunus nerede ki?
Fermana gitti de ben de onun arkası varım geliyorum.
Mama geldi diye. Anne bisikletimi ne zaman çıkartacaksın?
Çıkaramıyorsan çıkar.
Nerede?
Ben burada.
Anne çıkarsan.
Efsane de bana bir tane şey ki.
Babamdan istesem.
Evet, bir tur attır bize. Bir tur attır. Yok yok, attır. Mesele değilse ki muhabbeti konuşursun. Böyle yazın.
Mesele değilsin, muhabbeti konuşursun.
E ne olmuş şimdi, mesele değilsin muhabbet
Ay, kız sırt yapmış.
<laughs>
Ya sabah ay olur mu?
Uuu. Merhaba küçük köpek.
Mehmet arıyor.
Telefon çalıyor. Mehmet. Mehmet arıyor, Mehmet. Mehmet kimse.
Efendim ab memi. Ya aynı aynı mi?
Geldik bakalım. Ay doyduk. Tak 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 tak. Huh! Tempo. Huh! Tempo. Huh! Tempo. Tak tak. Bu akşam akşam sporu yapalım mı? Ya amma unutmuşum ama akşam sporunu. Kardeşin nerede bakayım doktor?
Orada.
Ay orada gitmiş.
Buklara. Bok
<laughs> Mehmet sus. Mehmet sus. Ya sus. Merhaba tavukçuk. Yumurtan var mı? Gerçi yumurtayı sevmem de neyse. Evet. Aa, burada mıymış? Canım şeyimin burada. Cünumun kapağını biri atmış. Hangi kişi? Atmış olabilir. Sizce arkadaşlar. Annem mi? Babam mı? Mehmet mi? Yunus mu? Yoksa ben kendim mi? Sizce? Aa arkadaşlar, çok güzel gözüküyorum. Koro toka buldum. Bir pompon. Pomponu atmışlar. Bilmiyorum, gelebilir. Arabalabiya. Kukakakitusiya. In my couch took. Ooh, ooh, ah, ah, malabia. Style malabia. Ooh, in mia. Ooh, ooh. Ben bunları bırakayım mı? Selam Yunus.
Bugün sence ne oynayalım?